Merhabalar değerli dostlarım. Biraz yoruldum tabii ki. Biraz bahçede işler gördüm de. Evet, bugünkü konumuz Nisan ayı itibariyle iki yüz yirmi metrekare, iki yüz ile iki yüz yirmi metrekare bir müstakil evin, şu videoda gördüğünüz gibi böyle bir evin arsa hariç fiyatı ne olur? Yani kaça mal olur? Size onu anlatacağım ayrıntılarıyla. Biraz araştırma yaptım. Hani benim de daha yeni yapıldığı için zaten sizlere güncel fiyatları vermeye çalışacağım. Eyvallah. İnşallah. Amcam güle güle. Komşularım gidiyor tabi bu arada. İnşallah bunu anlatmada başarılı olurum. Profesyonel bir anlatma olmayacak tabii ki ama kesinlikle rakamlar yani aşağı yukarı arada belki bir yüz elli iki yüz bin bilmiyorum oynayabilir mi de güncel fiyatları sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi buyurun. Tekrar merhabalar değerli dostlarım. Biraz önce de videoda gördüğünüz gibi yani şu anda benim kendi yaşadığım evimin görüntüleriydi o görüntüler. Aşağı yukarı benim evim iki yüz kırk metrekare. Fakat biz bunu hani iki yüz ile iki yüz yirmi metrekare gibi bir ölçülerde ele alacağız biz şu anda ölçülerimizi. Ve şu anda Nisan ayı iki bin yirmi üç güncellenmiş fiyatlarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama anlatırken de illaki benim eksiklerim olacak. Şimdiden hepinizden özür dilerim. Çünkü ben bir müteahhit değilim, mühendis değilim. Yani öyle özelliklerim yok. Aşırı derecede hani inşaattan şundan bundan anlayan birisi de değilim. Hani başımızdan geçtiği için, daha geçen yıl yaptırdığımız için aşağı yukarı fiyatları bugün de araştırdım. Bir haftadır araştırıyorum. Güncelledim hepsini ve yani çok merak ediyordular. Yani birkaç tane videomda da olsun hani soruyorlar. Diyorlar ki hani kaça mal oldu, nasıl yaptınız, ne yani nasıl başardınız gibisinden. Hani biz yaptırsak ne olur, şu andaki fiyatlar ne olur, geçen yılki fiyatlarla arasındaki fark nedir diye çok soruyorlar. Ben de bunları anlatmak istiyorum sizlere. Umarım faydalı bir video olur. Hadi başlayalım. Birincisi, diyelim ki hani bu anlatacağım fiyatların içerisinde arsa fiyatı yok. Hani onu dikkatinizi çekerim. Yani içinde arsa hariç fiyatlardır bu. Şimdi başlayalım.
Bir bina diyelim ki bir yeriniz var, bir arsanız var ve siz oraya bina yapmak istiyorsunuz. Tabi orası arsa ise, yani yapı izni var ise ne yapacaksınız? Projeler, mimari, statik, elektrik projeleri, mekanik, mekanik projeler, jeoloji ve mühendislik projeleri gibi bir masraf olacaktır. Bunların hepsi çoğunluğu genelde belediye ile de ilgilidir. Bunları hazırlamak için bu projeler, yani mimari proje, statik, elektrik, mekanik, jeoloji ve harita mühendislik projeleri gibi bunları hazırlatmak şu andaki ortalama fiyatı seksen bin T L. Daha sonra ne yapıyoruz? Belediye harçları var. Şu andaki Nisan ayı ile ilgili belediye harçlarımız aşağı yukarı iki yüz yirmi metrekare bir müstakil ev için on beş bin T L'dir. Tabi diyelim ki bunları hallettiniz. Planlarınız hazır, projeleriniz hazır. İnşaat için ne lazım size? Öncelikle elektrik ve su lazım. Tabi başvuruyorsunuz, TEDAŞ'a başvuruyorsunuz. İşte yani bölgenizdeki elektrik bürosuna ve su e, bürosuna başvuruyorsunuz ve onlar size suyu hazırlıyorlar. Bir tane e, kutu koyuyorlar, elektrik panosu koyuyorlar ve siz oradan inşaat elektriği ve inşaat suyu kullanmaya başlıyorsunuz. Ve bunların tutarı da şu andaki fiyatlarımıza göre inşaat ve elektrik için yirmi bin T L. Bunu da hallettik. E, tamam, elektriğimiz, suyumuz, projelerimiz, her şeyimiz tamam. Sıra neye geldi? Tabii ki arazimizin üzerinde temel kazılmasına başlayacak. Temel kazılmasına başlamadan önce tabii belediyeden onay alıyoruz. Ondan sonra kepçe kiralıyoruz. Kepçenin şu andaki günlük, e, aslında günlük değil pardon, saatliği, yani Bursa İnegöl'den bahsediyorum. Kepçenin saatliği sekiz yüz T L. Ortalama evimizin e, temelini diyelim ki beş altı saat, altı saat çalışmış olsun. sekiz yüz çarpı altı saat dört bin sekiz yüz T L de kepçe için para ödüyoruz. Daha sonra temelin ilk zemin betonu. Bakın, temel betonu değil, ilk zemin betonu. Böyle ince bir beton atılır. Onun üzerine işte e, ince bir e, demir şeyler gelir. O demire de ne diyordular ya? Hasır demir mi diyorlar? Ne? Onu atıyorlar. Hani daha sonraki temel aşamasını hazırlayabilmek için. Temelin ilk zemin betonuna on beş bin T L ödüyoruz. Daha sonra hemencecik peşinden temel demir döşemesi başlıyor. Temelin demir döşemesi başlıyor. Temel demir döşemesi için altmış beş bin T L ödüyoruz. altmış beş bin T L'yi temel demir döşemesini ödedikten sonra kalıpçı arkadaşları çağırıyoruz. Anlaştığımız kalıpçılarımız geliyor. Temel kalıp çakılırken tabii ki şeyi unutmuyoruz. Özellikle topraklama demiri var. Tüm o demirlerle birlikte böyle kalınca bir demirdir. Yani bizimkini öyle yaptılar. Temelin tüm etrafını dolanıyor. Daha sonra bir köşeden mi iki köşeden mi hatırlamıyorum şimdi. Onu da toprağa çakıyorlar. Onu, o topraklama demiri de gerçekten pahalı bir şey. Yani yedi bin T L'de o. Onun fiyatı şu anda. Ne dedik? Temel demir döşeme altmış beş bin, topraklama demiri yedi bin T L. Ve bunları da bitirdikten sonra geliyoruz temelin beton atılmasına. Temel betonu için tabii ki bu iki katlı iki yüz yirmi metrekare binadan bahsediyoruz. Tekrar tekrar hatırlatayım. İleride tekrar da hatırlatacağım. İki katlı bu binamızın ilk temeli için, temel betonu için kırk iki bin T L para ödüyoruz. Bu şu anki güncel beton fiyatı. Artık o C yirmi beş miydi, C otuz beş miydi? Onları bilmiyorum. Onların bir de numaraları var da onları mühendisiniz mutlaka takip edecektir. Daha sonra temelin üstüne su basman betonu, su basman betonu, hani onun komple e, temelin düz olması için bir beton atıyorlar. Evet, o beton da aşağı yukarı otuz bin T L. Ondan sonra kalıp demircilerine, kalıp demircileri tekrar geliyor ikinci kat için. Tabii tekrar ikinci kat için tekrar kalıp demircileri geliyor. Demirleri bağlıyorlar. Kalıplar, kalıpçılar kalıpları falan bağlıyorlar. Kalıp ve demircilere iki yüz bin T L ödüyoruz. Daha sonra ilk kolon ve tabliye için beton yetmiş bin T L. Sonra tekrardan kalıpçılara iş çıkıyor. Arkadaşlar burada gerçekten demircilere ve kalıpçılara gerçekten müthiş paralar ödeniyor. Onlara tekrar kalıpçılara yüz elli bin T L ödedik. İkinci kat kolon ve beton dökümü. Daha sonra ne yapıyoruz? İkinci kata çıktık artık. İkinci katın kolon ve kolon ve beton dökümü yetmiş beş bin T L. Ortalama yüz yetmiş metreküp beton ve on iki ton demir harcanıyor. iki yüz yirmi metrekare bu binamız için. Yani ortalamasını alıyoruz. Hani tabii bu yaptığınız hani, e, yerin hani deprem bölgesidir, deprem bölgesi değildir veya işte zemin etüdü, işte ona göre mühendisler bu miktar artabilir de azalabilir de. Oradaki mühendisler belirliyor. Biz ortalamayı alıyoruz. Yani ortalama yüz yetmiş metreküp beton gidiyor iki yüz yirmi metrekare binamıza ve on iki ton da demir gidiyor.
iki yüz yirmi metrekare. Daha sonra diyelim ki evimizin kaba şeyi bitti, iskelesi bitti. Duvar örme işleri başlıyor. Yani duvar örmeye geldiğiniz zaman hemen hemen, yani aşağı yukarı diyorum yani, binamızın kaba inşaatı bitmek üzeredir. Çünkü genelde duvar örme bittikten sonra ne diyor ustalar? Abi kaba inşaatı bitti diyor. Artık bizim işimiz bitti. Duvar örme malzeme diyelim şu andaki biz B I M S'ten hesaplıyoruz. Çünkü ben B I M S'ten yaptırdığım için hani e, B I M S fiyatlarıyla şu andaki kırmızı tuğla fiyatları birbirinden farklı. Daha bir de Ytong var. Ytong'da yaptıran olabilirler. Daha özel malzemeler de var ama onlara girmeyelim. Biz B I M S'ten yaptırdığımız için ben B I M S diyorum. Ve B I M S'ten de memnunuz yani gerçekten güzel yani güzel malzeme. Duvar örme, örme ve malzeme dahil B I M S yüz on bin T L'de buna ödüyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi şuraya yazdıktan sonra şimdi tekrar başlayalım. Ne demiştik? Projeler için seksen bin yazmışız. Ondan sonra belediye harçları on beş, inşaat, su, elektrik yirmi bin, temel kazım, kepçe falan onlar dört bin sekiz yüz, temelin zemin betosu on beş bin, temel demir döşeme altmış beş bin, temel kalıpçılarına ve demiri için yedi bin, pardon topraklama demiri için yedi bin demişiz. Temel betonu kırk iki bin, temelin üstüne su basmanı otuz bin, kalıp ve demircilere iki yüz bin T L, İlk kolon ve tabliyeler için ilk kolon ve tabliyeler için yetmiş bin, kalıpçılara tekrar yüz elli bin. Daha sonra ikinci kat kolon ve beton dökümü için yetmiş beş bin demişiz burada. Telefonumu kontrol ediyorum. Bu arada onunla ses aldığım için şu anda bir tek tek ses gelmiş olabilir. Daha sonra duvar örme malzeme ve bimslerle birlikte yüz on bin T L. Buraya topladığımız zaman iki yüz yirmi metrekare iki katlı müstakil bir evin kaba inşaat, bakın buraya dikkat edin, kaba inşaattan bahsediyorum. Şu andaki Nisan ayı yirmi iki bin yirmi üç fiyatları yedi yüz otuz üç bin T L tutuyor. Bu bahsettiğimiz iki yüz yirmi metrekare müstakil bir, müstakil bir iki katlı ev fiyatı, kaba inşaat fiyatı. Şimdi yedi yüz otuz üç bin kaba inşaatı bitirdik. Bitti mi? Bakın arkadaşlar.
Asıl kaba inşaat bitene kadar her şey çok güzel, çok kolay gidiyor. Asıl sorun kaba inşaattan sonrası. Şimdi ben şu anda bakayım kaba inşaattan sonra neler var? O kadar çok işimiz var ki. Asıl parayı yiyen, evin içerisinde parayı bitiren, cebimizdeki parayı sömüren, maalesef ve maalesef ustalarla sizin uğraşıp sizi çıldırtan işlere başlıyorsunuz. Hangi işler onlar? İnce işler. Nedir ince işler? Hepsinden bahsetmeyeceğim. Kabaca diyelim. Kaba inşaat bittikten sıvası var. Elektriği var. Fayansı var. Banyosu var. Kaloriferi var. Su döşemesi var. Çatısı var. Kapılar var. Pencereler var. Var oğlu var. Yani bitmiyor yani arkadaşlar. Ve bunlar da inanın ki gerçekten bu malzemeler iç dekorasyon genelde olduğu için, iç döşeme olduğu için çok pahalı. Bazı şeylerde ustalık istediği için elektrik olsun, kalorifer su tesisatı olsun, bunlar da çok pahalı. Bunlar evin fiyatını anormal derecede değiştiren, yani fiyatları yükselten asıl ana şeyler bu ince işleri, evin ince işleri. Çünkü öyle bir şey ki yani fayans var, atıyorum kafadan, fayans var on lira, fayans var elli lira. Yani kişinin birazcık da zevkine ve imkanına kalmış bir şey olduğu için yani ince işe girildiği zaman, şimdi biz bunu kaba inşaatını yedi yüz otuz üç bin çıkardık ya, size bir şey söyleyeyim mi? Şu andaki yani aşağı yukarı böyle benim düşünceme göre, bunu hesaplamadım. Ben sadece atıyorum. İnanın ki aşağı yukarı bir sekiz yüz bin falan ince inşaatına gider. Yani demin saydıklarım yani elektriği olsun, kalorifer su olsun, işte çatı olsun, fayans olsun, işte kapılar, pencereler zaten yani bir gidin de bir sorun yani kaliteli bir pencereler kaç para? Yani uçmuş yani fiyatlar uçuk. Gerçekten çok çok pahalı. Ya ben sekiz yüz bin diyorum da yani bilemiyorum sekiz yüz bine ince inşaatını bitirebilir misiniz? Yani o daha sonra tabii eviniz bittikten sonra her şeyini yaptırdınız diyelim. Ya sekiz yüz bin oraya, yedi yüz bin de oraya şey yaptığınız zaman ne yapar bu? Aşağı yukarı bir buçuk milyonu şu andaki fiyatlarla, yani bir buçuk milyonu kesinlikle söyleyebilirim ki rahatlıkla geçer.
Yani bir buçuk milyonu geçer arkadaşlar. iki yüz yirmi metrekare müstakil bir ev yaptırayım diyorsanız ben bir buçuk gerçekten iyimserim. Yani şu andaki fiyatlarla gerçekten iyimserim yani. Bir buçuğa yaptırabilirseniz bence iyi. Yani çünkü bir yıl önceki fiyatlarla şu andaki fiyatlar kesinlikle birbirini tutmuyor ve birbirinden çok farklılar. Kusura bakmayın, videoyu şu anda belki çenem düştü, uzatıyorum. Ama hani çok soranlar olduğu için mesela yolda rastlıyor arkadaşlar. Abi sen oraya gittin de nasıl yaptın, niye ettin falan filan. Ben de onlara hep diyordum ki ya bir video yapıp açıklayacağım diye. Yani şu andaki son sözlerimi söylerken şöyle söylüyorum. Arkadaşlar, dördüncü ay iki bin yirmi üç güncel fiyatlara göre evin iki yüz yirmi metrekare müstakil iki katlı bir evin kaba inşaatı yedi yüz otuz üç bin T L. Bunun bir de ince inşaatı var. O da benim iyimser rakamlarıma göre sekiz yüz bin tutar. İkisi beraber bir milyon, bir buçuk milyonu geçiyor. Yani bir milyon beş yüz otuz üç bin gibi bir rakam çıkıyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bana tahammül edip hani böyle anlatmayı da beceremediğim için yani böyle ahım şahım ses, bir ilgi çeken ses tonu <laughs> falan da yok. Yani anlıyor musunuz? Tahammül edip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı desteklerseniz, bir like atarsanız çok memnun olurum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.